Merhaba, ben Tuyun Akademi'den Verda. Mezun sayısal bir öğrenciyim. Tuyun Akademi ile 2024'ün Ağustos ayında tanıştım. Hem danışmanlık sistemini hem de deneme sistemini aldım. Benim Tuyun Akademi'ye başladığımda Eylül'de ilk TYT netim 65'ti. Böyle ilerleyerek, analizlerimi yaparak, konularımı güzel götürerek şu an 105 yapıyorum 2 aydır. AYT'de 44 ile başladım. Şu an 68 yapıyorum. En büyük etkenin bu analiz olduğunu düşünüyorum. Analizi yapmadıkça tüm denemeler çöpe gidiyor. Hem 3 saatiniz çöpe gidiyor hem de bir şey öğrenmiyorsunuz. Danışmanlık sisteminde en işime yarayan şey mentörümle yaptığım haftalık programlar. Biz beraber konuşuyoruz, planlıyoruz. Günü gününü, saati saatini her şeyi planlıyoruz. Denemedir, yaptığımız derslerdir. Bir eksiğim kaldıysa bile ona daha hızlı dönebiliyorum. Çünkü hani zamanım yetiyor. Kendi zamanımı kontrol edebiliyorum. Çünkü destek olduğu için bana. Ama geçen sene böyle olmuyordu. Çok denemeye giriyorduk evet ama video çözümlerinin %20'si vardı en fazla YouTube'da. Onun dışındaki hepsini teker teker araştırman gerekiyordu. Hocalara sorman gerekiyordu. Bana çok büyük bir zaman kaybı geliyordu. Tuyun Akademi'de her denemeden sonraki video çözümler. En büyük zaman kazancı da buradan bu oldu. Çünkü aynı sayfada toplu olarak soruları kitap şeklinde alıyorsun. Yani bu benim çok işime yaradı. Hem danışmanlık sistemidir hem deneme sistemidir. Çok işime yaradı.